Kimsin lan sen?
Ben şunu alayım da. Hasan hoş geldin. İyisin diye mi? Yalandan. Osman dur, ne yapıyorsun? Çıplak el girilir mi? Belinde silah milah yok mu senin?
Git atarına giderini kendi dengine yap. Biz aynı ligin topçusu değiliz seninle. Duydun mu lan beni? Vuracağım mı lan?
Sen kimsin?
Ben tehlikeliyim, tehlikeliyim. Ben tehlikeyim.
Tövbe estağfurullah ya.
Çok güzel koylar var burada.
Neyim varmış ya benim? Ne diyorsun lan sen?
Soner!
Sen mi keseceksin cezayı? Buyur.
Çek vur lan!
Selametle savcım.
Ya sen beni anlamıyor musun?
Bezi koyalım, gidebilirsin.
Ellerinize sağlık. Sargıya gerek yok. Benim kafa çok iyi. Sağ ol. Aman ayırma telefonun yanından. <laughs> Hayda. Ayakkabılar hala çorapsız mı giyiyorsun lan Soner? Aa, Soner. Ah, ah.
Sık lan! Lan sık! Bana bak, sık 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 sık! Sen de izle ha.
Seni yine mevzunun dışında bıraktılar değil mi? Soner. Nihayet savcı bir git artık.
Savcım beni bir dinle!
Yaşıma uygun bir şey derken bu yaşıma uygun değil mi benim savcım? Bu benim yaşıma uygun. Savcım bu benim yaşıma uygun değil mi?
Soner! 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 Sıksana oğlum. Lan sık sık. Sık bir eldir ya, nedir? Soner sık lan!
Babası beni oğlu gibi sever dayı. Hiç merak etme.
Adamlığın bu mu lan senin? Manyak! Baba! Gel buraya! Gel!
Dayağımızı yedik geldik. Sabah elektronik kelepçe takılacak bileğimize.
Yürü git arabaya!
İn arabadan. Gelip söksünler ya. İnmeyeceğim.